Evet çocuklar, okulumuzun astroloji kulübünün üyeleri olarak öğle tatilinizi bu önemli konuya ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim.
Ama ben de astroloji deyince uzayla ilgili heyecanlı şeyler yapacağız sanmıştım.
Emre, bir şey mi dedin evladım?
Hayır öğretmenim, ilgiyle dinliyorum.
Hah, teşekkürler. Çocuklar, bugün sizinle çok önemli bir gözlem yapacağız. Dünyamızın çok yakınından geçecek olan Fortland takım yıldızını teleskopla gözlemleyeceğiz. Evet, bu konuda söylemek istedikleriniz var mı?
Şey öğretmenim, ya bu takım yıldızı dünyaya çarparsa?
Bir de biz çatıda olacağız. Vallahi Hulusi'nin kafası kırılır öğretmenim.
Çocuklar, bilim adamları bunların hesaplarını yıllardır yapıyorlar. Böyle bir tehlike söz konusu değil, merak etmeyin.
Öğretmenim, annem dedi ki bu takım yıldızı dünyanın yakınından geçerken bazı burçları, özellikle de balık burçlarını çok etkileyecekmiş.
Çok saçma. Burçlarla astrolojinin hiçbir ilgisi yok. Eskiden insanlar açıklayamadıkları olayları burçlara bağlarlarmış, o kadar.
Aferin Özge, aferin. Figen kızım. Astroloji gökteki gezegenlerle uzayı inceleyen bilimsel bir disiplin. Böyle hurafelerle çocuklar kafanızı doldurmayın. Bizim yapacağımız sadece gözlem yapmak ve bunları bilimin ışığında değerlendirmek.
Olsun, ben yine de babamı gözlemleyeceğim. Kendisi balık burcu olur da. <laughs>
<laughs> Tamam çocuklar. Öğretmenlerinizden izin aldım. Saat tam 14.22'de bu olayı gözlemlemek için buluşacağız. Hadi, şimdi sınıflarınıza gidebilirsiniz. Evet çocuklar, çok şanslı bir konumdayız. Yaklaşık 2 dakika süreyle bu takım yıldızın geçişini gözlemleyebileceğiz.
Ben kulüp başkanıyım. İlk önce benim bakmam gerek.
Hiç de bile ilk önce ben kaptım. Vay canına. Gerçekten çok güzelmiş, görebiliyorum. <laughs> Bak Gamze.
Çok güzel.
Çekil istersen.
Çok güzel.
Uzun saçlı bir yıldız.
Öğretmenim, belki bu uzaylıların gönderdiği bir uzay aracıdır. Belki de içinde yaşayan canlılar vardır.
<laughs> Maşallah, hayal gücün çok geniş Emreciğim.
Ben uzayda başka canlıların yaşadığına da inanıyorum ama.
Ama bu sadece şimdilik bir teori çocuğum.
Kirli sarı bir kütle olarak göründü. Kuzeydoğudan güneybatıya doğru bir yay çizerek geçiyor. Görünme süresi yaklaşık 2 dakika. Ama ortalama 15 saat boyunca dünyanın atmosferinde etkisi sürecek.
Aferin Özge, çok güzel kızım.
Öğretmenim, bu yıldız balık burçlarını etkilediğine göre belki balıkları da etkilemiştir.
Evet Emre. Az sonra balıklar buraya gelecekler. Bence kaç sen.
Süpersin Yağmur.
<laughs>